Bebeğim sevmek cesaret ister.
Ama sen korkaksın, hiç bulaşma, yaklaşmazsın gerçek aşklara demiş ki ben de.
Bebeğim sevmek cesaret ister.
Ama sen korkaksın, hiç bulaşma, yaklaşmazsın gerçek aşklara demiş ki ben de.
Bebeğim sevmek cesaret ister.
Ama sen korkaksın, hiç bulaşma, yaklaşmazsın gerçek aşklara demiş ki ben de.
Bebeğim sevmek cesaret ister.
Ama sen korkaksın, hiç bulaşma, yaklaşmazsın gerçek aşklara demiş ki ben de.
Bebeğim sevmek cesaret ister.
Ama sen korkaksın, hiç bulaşma, yaklaşmazsın gerçek aşklara demiş ki ben de.
Bebeğim sevmek cesaret ister.
Ama sen korkaksın, hiç bulaşma, yaklaşmazsın gerçek aşklara demiş ki ben de.
Bravo.
Bebeğim sevmek cesaret ister.
Ama sen korkaksın, hiç bulaşma, yaklaşmazsın gerçek aşklara demiş ki ben de.
Bebeğim sevmek cesaret ister.
Ama sen korkaksın, hiç bulaşma, yaklaşmazsın gerçek aşklara demiş ki ben de.
Çok tatlı.
Bebeğim sevmek cesaret ister.
Ama sen korkaksın, hiç bulaşma, yaklaşmazsın gerçek aşklara demiş ki ben de.
Bebeğim sevmek cesaret ister.
Ama sen korkaksın, hiç bulaşma, yaklaşmazsın gerçek aşklara demiş ki ben de.
Bebeğim sevmek cesaret ister.
Ama sen korkaksın, hiç bulaşma, yaklaşmazsın gerçek aşklara demiş ki ben de.
Bebeğim sevmek cesaret ister.
Ama sen korkaksın, hiç bulaşma, yaklaşmazsın gerçek aşklara demiş ki ben de.
Bebeğim sevmek cesaret ister.
Ama sen korkaksın, hiç bulaşma, yaklaşmazsın gerçek aşklara demiş.
Muhteşem.
Bebeğim sevmek cesaret ister.
Ama sen korkaksın, hiç bulaşma, yaklaşmazsın gerçek aşklara demiş ki ben de.
Çok tatlı.
Bebeğim sevmek cesaret ister.
Ama sen korkaksın, hiç bulaşma, yaklaşmazsın gerçek aşklara demiş ki ben de.